Bismillahirrahmanirrahim. Aziz kardeşlerim, bu sohbetimizde sizlere Ramazan'la ilgili görevimiz olan fıtra konusunu açıklamaya çalışacağım. Güzel kardeşlerim, biliyor musunuz? Hepimiz verici olmakla yükümlüyüz. Genç, yaşlı, kadın, erkek, yöneten, yönetilen, öğretmen, öğrenci, üretici, tüketici. Hulasa hepimiz ama hepimiz verici olmakla yükümlüyüz. Ama maddi ama manevi olarak. Mesela güleç yüz göstermek verici olmaktır. Tatlı bir çift söz söylemek verici olmaktır. Selam vermek verici olmaktır. Bir bilgiyi öğrenip öğretmek verici olmaktır. Subhanallah, elhamdülillah, Allahu Ekber diyerek Yaradanımızı anmak da bir tür çevremizi uyarıcı olarak verici olmaktır. Aziz kardeşlerim, aziz Peygamberimiz Efendimizin bir mübarek uyarılarına göre zarar verici olmamak da verici olmaktır. Evet, bu manada hepimiz verici olmakla yükümlüyüz. Aziz Peygamberimiz her biriniz her bir gün bir hayır yapmakla yükümlüdür buyurarak bizlere bu görevimizi öğretmektedir. Verici olmak deyince maddi olarak vermek çağrışımını yapıyoruz. Doğrudur. Rabbimizin kendisine dini ölçülerimize göre zenginlik verdiği kişiler zekat vererek akrabasından aciz olanlara nafaka ödeyerek verici olurlar. Ancak Zengin, fakir, her birimizin maddi anlamda verici olmakla yükümlü olduğu bir görevi vardır ki o da fitradır aziz kardeşlerim. Fitra ile alakalı bazı bilgileri sizlere sorulaştırarak aktarmak istiyorum güzel kardeşlerim. Fitra nedir? Sadakayı fıtır denilen bizim halk dilinde fitra dediğimiz görev nedir? Güzel kardeşlerim, temel ihtiyaçları yanı sıra bayram günü ve gecesi yiyecek ihtiyaçlarını karşılayabilecek olan kişinin Ramazan bayramının birinci günü vermekle yükümlü olduğu mali görevdir fitra. Çünkü aziz Peygamberimiz zengin, fakir ayrımı yapmaksızın erkek ve kadın her yetişkin Müslümana fıtra vermeyin vacip kılmıştır. Aziz Peygamberimiz farz ifadesini de kullanmaktadır. Yükümlülük derecesi nedir fıtranın? Aziz Peygamberimiz bayram günü ve gecesi yiyecek ihtiyaçlarını karşılayabilecek kişinin vermekle yükümlü olduğu fıtra, Aziz Peygamberimiz farz ifadesini kullanarak görev yüklediği için İslam bilginlerinin büyük çoğunluğuna göre fıtra vermek farz bir görevdir. Yalnızca Hanefi mezhebi bilginleri vacip olarak görürler ama onlar fıtrayı zekat verici güçte olanlar için vermekle yükümlü kılınan görev olduğunu ifade ederler. Ama İslam bilginlerinin çoğunluğu aziz Peygamberimizin açıkladığımız buyrukları çizgisinde görüş bildirirler. Fıtra niçin verilir? Bu da önemli bir konudur. Bunun üç sebebi var bize aziz Peygamberimiz tarafından açıklanan.
Bu üç sebebin birincisi yaratılmış olmamızdır. Yüce Allah bize hayat nimetini bahşettiği için, çocuklarımızı lütfettiği için kendi hayatımız ve çocuklarımızın hayatları için bir şükrane, Rabbimize bir teşekkür olarak verilir. İkinci sebebi biliyorsunuz, biz kullar hatalar işleriz. Ramazan'da oruç tutarken de hatalarımız olmaktadır. İşte oruç tutarken yaptığımız hatalara kefaret olsun, bu hataların vebalini gidersin diye fıtra veririz. Bir üçüncü sebep de Müslümanlar için bir surur, sevinç günü olan bayramlarımızın, özellikle Ramazan bayramımızın birinci günü ve gecesinin hiçbir Müslüman tarafından yardıma ihtiyaç duyulur olmamasını temin için. Evet, bu üç sebeple verilir. Ne zaman verilir? Fıtra bayramın birinci günü başladığında bizim için görev olur. Ama Ramazan bayramının birinci gününden önceki Ramazan günlerinde de fıtramızı verebiliriz. Ne miktarda verilir fıtra kardeşlerim? Bu da sık sorulmaktadır. Uzmanlarımızın tespitlerine göre iki bin yirmi yılı Ramazan ayında belirlenen fıtra miktarı otuz liradır. Ama bu sizi yanıltmasın. otuz lira verilebilecek olan en az miktardır. Fıtranın çoğuna sınır yoktur. Yüzde olabilir, binde olabilir, beş binde daha fazlası da olabilir. Kişi maddi durumu çok çok iyi olan kardeşlerimiz daha çok sevap almak, daha bir topluma katkı vermek için fıtra miktarlarını artırabilirler. Ama otuz liranın altına düşemeyiz.
Kur'an'ımızın bize getirdiği bir ölçü var. O da kendimizin ve ailemizin harcamalarından hareketle fıtra miktarını belirlemektir. Mesela beş kişilik bir aileyiz. Bu beş kişilik ailenin günlük harcamaları iki yüz lira ise bizim kişi başı fıtra miktarımızın kırk lira olması gerekir. Örnekleri çoğaltabilirsiniz. Kimler için fıtra verilir? E doğal olarak kendimiz için fıtra vereceğiz. Ama fıtra bir varoluşun şükranesi olduğu için hayatta olan ve de henüz yetişkin olmayan çocuklarımız için de yeni doğanları dahil fıtrayı veririz. Nefsimiz için ve çocuklarımız için. Yetişkin olup da geliri olmayan engelli çocuklarımızın fıtrasını da biz veririz. Unutmadan ifade edelim, kişinin bakmakla yükümlü olduğu fakir ana babasının fıtralarını, hatta eşinin fıtrasını da verebilir. Güzel kardeşlerim, kimlere verilir? İstisnasız bütün fakirlere fıtra verilebilir. Ama yaşadığımız bölgenin fakirleri tercih edilebilir. Burada önemli olan nokta akrabamızın fakirlerinin tercih edilebilir olmasıdır. Akrabamızdan, yani kardeşlerimiz, kız kardeşlerimiz, amcalarımız, dayılarımız vesaire, bunlara fıtra verilebilir. Ama usul ve furu dediğimiz anne, baba, çocuk, torun bunlara verilemez. Bunlara maddi durumumuzun iyi olması halinde, onların da fakir olmaları durumunda onlara nafaka ödemesi yapılır. Aziz kardeşlerim, yüce dinimizin ihtişamına bakınız ki o bütün fertlerini verici olmaya yönlendiriyor. Eğer bir toplumda yalnızca maddi bakımdan güçlü olanlar ya da ilim adamları verici olursa o toplum istikrar bulamaz, mutlu olamaz, gelişemez. Toplumun bütün fertleri verici olmalıdır. Ama manevi bakımdan verici, ama maddi bakımdan verici. Sevgili kardeşlerim, Yüce Mevlamıza hamdü senalar ederiz. Bizi toplumcu kılan bir dinin bağlısı kıldığı için. Sizlere Yüce Rabbimden hayırlar, huzurlar, bereketler diliyor. Daha nice nice fıtralar vereceğimiz Ramazanlara bizleri ulaştırmasını niyaz ediyorum.